Aslan ile Fare. Ormanın birinde aslan kocaman kafasını pençelerinin üzerine koymuş biçimde uyukluyormuş. O sırada ufak bir fare fark etmeden aslanın üzerine çıkmış. Nerede olduğunu anlayınca da korku içinde oradan kaçmak istemiş ve aslanın burnunun üzerinden koşmaya başlamış. Tatlı uykusundan uyandırılmasından rahatsız olan aslan fareyi yakalamış ve sinirli biçimde pençelerini göstermiş. "Bağışla canımı" diye yalvarmış zavallı fare. "Lütfen gitmeme izin ver. Günün birinde benim de sana bir iyiliğim olur." Aslan bir farenin kendisine yardım edeceğini söylemesine çok gülmüş. Böyle bir şeyin imkansız olduğunu düşünse de farenin canını bağışlamış ve gitmesine izin vermiş. Bu olaydan birkaç gün sonra aslan ormanda avlanırken bir avcının kurduğu tuzağa yakalanmış. Etrafını saran kalın iplerden kurtulamıyormuş. Çaresizlik içinde ve öfkeyle kükremeye başlamış. Fare aslanın sesini tanımış ve hızlıca bulunduğu yere gelmiş. Aslanın hareket etmesini engelleyen iplerden en kalınına gitmiş ve onu kemirmeye başlamış. En sonunda ip parçalanmış ve aslan da böylece tuzaktan kurtulmuş. "Sana bir gün iyiliğim olur dediğimde gülmüştün" demiş fare. Fakat görüyorsun ki bir fare bir aslana yardımcı olabilir. Yapılan iyiliklerin her zaman karşılığı olur. Kişileri yaşları veya güçlerine göre değerlendirmeyin. Herkesin bir şeylere yeteneği vardır ve sizin küçümsediğiniz insanlar bazı konularda sizden daha başarılı olabilir.